10 milyon dolar maaşla profesyonel bir sporcu olarak işe gireceğim. Ardından 200 bin dolar maaşla astronot olmakla arasında ne fark olduğunu göreceğiz. İnanılmaz bu. 100 bin dolar karşılığında gerçek dinozor kemikleri çıkaracağım. Aman tanrım. Başka işlere de gireceğim ama bulabildiğim en ucuz iş olan altın arayıcılığıyla başlıyoruz. Yılda anca 1 dolar kazanabiliriz.
Ama milyonlar kazanacağız.
Hiç mümkün değil. Öncelikle altın arayıcılar bu cihaza toprak dolduruyor. Suyun içinde yeterince sallayınca kaptaki tüm altın süzülüp aşağı gidiyor. Ama kolay bir iş değil. 5 saatlik arayış sonucunda kesinlikle zengin olmuş değilim. Aa millet, altın buldum. Hey! Bu küçük parça ne kadar eder?
Değeri 2 sent.
Kastettiğim de bu. Bütün yıl çalışsanız bile kazanacağınız 1 dolar. Neyse ki maaşı yıllık 10 milyon doları aşan işlerde çalışacağız. Ama önce yılda 100 bin dolar ödeyen bir iş nasılmış onu görelim. Bir müze için dinozor kemiği arayacağız. Evet, sahtelerdi çünkü tüm dinozorlar öldü.
Çukurlarımızdan biri burası.
Bunlar gerçekten dinozor kemiği mi?
Evet, 17 yıldır buradayım.
Gerçekten mi?
Kariyerimde üzerinde çalıştığım en büyük kemik olduğu şüphesiz.
İşte bu bir uyluk kemiği ve 1.2 metreden fazla. Karşılaştırırsak üst üste binmiş 6 karla dinozor arasındaki fark bu.
Bu arada 1.95'im.
Bu da bir nevi küçük boy kaya delici. İşi kaptın.
Ne yaptığından haberi bile yok.
Kesinlikle yok.
Belki şaşırabilirsiniz ama bu işte inanılmaz kötüyüz.
Oo.
Dikkat et. Herhangi bir aşama kaydetmemiz bile 5 saat sürdü. Ama bize yardım eden uzmanın işini çok yavaşlatsak da ilerleyebildik.
Kariyerimde üzerinde çalıştığım en büyük kemik olduğu kesin.
Ama dokunmamıza izin veriyorsun.
Elbette.
Peki ya işi batırırsak? Josh, sence bu ne kadar ağır?
Muhtemelen 1020.
Kilo mu?
Evet.
Bu Nolan'ın annesinin onda biri demek.
Tanrım, inanılmaz.
Bu kemik çok eski olduğundan kaldırmadan önce alçıyla kaplamamız gerek, yoksa ikiye bölünmesi gayet mümkün. Umarım kaldırınca parçalanmaz.
1, 2, 3. Evet. İşte bu bebeğim.
Elinize sağlık.
İlk defa herhangi bir insan bu kemiği taşımış oldu. Yani sıradan bir YouTuber dinozor kemiği taşıyor.
Masaya yanaşın.
1, 2,
2, kaldır.
Eline dikkat et Carl.
İşte bu.
İnanması zor olsa da bu dinozor kemiği şu an müzede sergileniyor. Ama müzeler sıkıcı olduğu için hadi 200 bin dolarlık işe geçelim. NASA'da eğitim gören bir astronot. İlk görevim ay aracını kullanmayı öğrenmek. Bir gün ayın yüzeyinde olacak bu.
Evet, bu aracı ayın yüzeyinde seyahat ederken kullanacağız.
Benim sürmeme neden izin veriyorlar ki?
Kapıları açın.
Bunu nasıl çalıştıracağım?
Kolu ileri ittir.
Şimdi mi?
Evet, hadi şimdi. Hadi ittir.
Oo!
Devam et.
Korkuyorum.
Ağır ol, öldürme bizi.
Aa, harikaymış bu.
Hadi şimdi dön.
Sağ mı?
Sağa ya da sola fark etmez.
Aman tanrım, arabalar var.
Trafiğe çıkması yasal mı?
Buradayken yasal.
Ha, bu şahane.
Neden yan yan gidiyoruz?
Ha, nasıl düz gideceğimi çözemedim. Resmen bir sarhoş gibi sürüyor olsam da asıl testin olacağı NASA'nın Ay eğitim bölgesine ulaşabildik. Ha, yoldan çıkıyoruz. Aa, tanrım.
Aa, biraz savurmaya başladı.
Bu yokuştan inmeme müsaadeniz var mı?
Emniyet kemeri var mı burada?
Burada kullanamadığımız kemerler var.
Kemer var ama kullanmıyorlar. Çok çok güzel.
Oh, burası çok...
Aa, yok artık. Gerçekten buradan mı ineceğiz?
Peki şimdi kemer taksam?
Aman tanrım! Durdur aracı, durdur!
Durun durun, tepeden yan yan iniyoruz. Elini kaldır ki benim sürdüğümü anlasınlar. Aslında o...
Ben gidip Nick'e haber vereyim.
Hayır hayır, orada kal.
Hayır!
<laughs> Hayır. Ne, kratere yan yan mı gireyim?
Tabii.
Tut beni Karl.
Aman tanrım.
Beni tut.
Lennon, söylemesem olmaz, sen ayda hayatta kalamazsın.
Aa, bence kalabilirim.
Sıradaki eğitim için NASA ekibi beni devasa uzay istasyonunda gezdirdi. Yok artık. Dünyanın en büyük ikinci havuzu bu. Açıkçası biraz bize hava atıyorlarmış gibi geldi. Özellikle uzay elbisesini gösterdiklerinde.
Kim ne derse desin bunu giydiğin an bir astronotsun.
Ama tabii kötü yanı da var. Uzay yürüyüşü sırasında bez mi giyiyorsun?
12 saat boyu elbise üstünde.
Vay canına.
İşte burada.
Resmen yetişkin bezi gibi bu. Tamam.
Dikkatli ol. Tarihi değeri var.
Tamam.
Birkaç defa uzay mekiğine girmişliği oldu.
Yani gerçek astronotlar mı giydi bunu?
Evet. Astronotların içine işediğini de unutma.
Bu elbiseye işedin mi?
Bu elbiseye değil, hayır.
Tamam. Oh. Bir sonraki görev ne zaman?
Önümüzdeki yıla bir planın var mı acaba?
Vakit ayırabilirim.
Tamam, tamam.
Eğitimin son adımıysa ömrümde yaptığım en çılgınca şey olacak. Aya dokunmama izin verecekler.
Hayır hayır, kendine doğru çek. Ağırlığı 4000 kilo.
4000 kilo mu dedin sen? Oh. Oh, tamam.
Dünyada bulabileceğiniz en büyük ay taşı koleksiyonu burada bulunuyor.
Güzel. Bize izin verdiklerine inanamıyorum.
Altı üstü bir YouTube kanalıyız.
Evet.
Farkındasınızdır. Aman tanrım. Bunlar resmen aydan geldi yani.
Peki ilk taşa dokunmamıza izin verir misiniz?
Asla.
Daha
<laughs>
Aman tanrım.
dün dinozor fosili çıkardık. Yani bu işlerde uzman sayılırım. Dokunabilir miyim?
Hayır.
Denedim.
Burada gördüğünüz şey ise ayda bulunan toprak.
Vay canına.
Yok artık.
Şu anda resmen aya dokunuyorsunuz.
Ya vay canına. O tüpte aydan gelen toprak var ve getirildiğinden beri açılmadı, öyle mi?
Ve kontrol de etmediniz. Yani içinde uzaylı olabilir.
Evet.
Bir ilk olur tabii ay için.
Dur.
Aydan mı? Yok artık.
Siz de duydunuz mu?
Uzaylıların tamamen gerçek olduğunu öğrendikten sonra sonraki işimiz için stratosfere çıktık. Carl ve Nolan uçak kullanacak.
Ömrümde hiç uçak kullanmadım.
Ne yaptığımıza dair fikrimiz yok.
Uçuş eğitiminin ilk gününe hoş geldiniz.
Şaka yapmıyorum. Bizimkilerin uçak kullanmak için tek yapması gereken simülasyonda uçağı bir kere indirmek.
Pekala, işte bu gaz kolu geriye çekince uçak yavaşlıyor, işte böyle.
Oho, aman tanrım.
Ve Nolan tekrar, tekrar ve tekrar çarptıktan sonra
Ah tanrım.
Kaza mı yaptın sen?
sonunda uçağı indirmeyi başardı. Ve her nedense bu sayede uçak kullanma izni almış oldu.
Of, çıldıracak gibiyim.
Bak, eğer yapamayacaksan ne olun, Tanrı aşkına yapamayacağını söyle, olur mu?
Oh, aman tanrım, uçak kullanacağım.
Aman tanrım.
Pekala, hazır mısın?
Mümkün olduğu kadar.
Tam hazır yerim.
60'a yaklaştım.
Biraz titriyoruz. Şimdi hızı düşür, biraz düşür.
Kalkışa geçiyoruz.
İşte oldu.
Aman tanrım! Hayatınız benim elimde.
Resmen her şey onun kontrolünde.
Evet, her şey onun elinde.
Türbülanstan kaynaklı kaza olmaz, öyle değil mi? Bak şimdi sağa döneceğim.
Hadi.
Sağa dön. Aman tanrım, yan yattık.
Tamam, sakin ol, sakin ol, tamam.
Bu şeyi kontrol ettiğime inanamıyorum. Bakın, el bıraktım.
Yapma.
Sakin, sakin, tamam, tamam.
Oh yüce tanrım.
Aptal herif. Seni öldürürüm.
O tarafa doğru gidip sonra iniş yapacağız.
Aman tanrım, unutmuşum.
İşin bu kısmı insanlara hep zor gelir.
Pekala, alçalışa geçtim.
Akıl sağlığım da şu an alçalışta.
Simülasyondayken bu kısımda hep kaza yaptım. Aman tanrım. Oh!
İşte tam oradaki piste doğru iniş yapacağız.
Aman tanrım.
Dur. Çok yakın değil miyiz?
Şimdi tam ortaya doğru çevir.
Aman tanrım.
Güzel. Elini gaz kolunda tut. Geri çekmeye hazır ol. Nefes al. İşte oldu.
İniş yaptık.
Başardın dostum.
Bir uçağı indirdim. Aman tanrım. Yapamazsın demişti ama buradayız işte.
Beni öldürmedin.
Yılda 1 milyon dolar ödeyen işin el mankenliği olduğuna gerçekten şaşırdım. Sadece zirvede olan insanlar bu maaşı alabiliyormuş. İnsanların elini fotoğraflamasına izin vererek bir doktorun yaklaşık 5 katı ücret alıyor. Ve özgeçmişi de dop dolu. Duyduğunuz her marka için el mankenliği yapmışlığı var. Her bir eli 1 milyon dolar karşılığında sigortalanmış. İş üstünde görmek için sabırsızım.
Bu kadar kolay işte, gördün mü?
İlk olarak ellerimizi inceleyecek.
Bugün özgüvenimi yitirmek için yeni sebepler bulmayı düşünmemiştim.
Tamam, ilk bakışta tırnakları düzeltmemiz gerektiğini görüyoruz.
Elbette.
Doğru.
Bu eller berbat, evet.
Carl'ınkine kıyasla ne kadar çok kıl var.
Daha çok kazanmamı sağlar mı dersin?
Bu ikisinin cilt dokusu biraz daha iyi sanki.
Aa!
Beni değiştirebilir misin?
Mucize yaratabilir miyim bilmem ama senin ellerini henüz görmedim Jimmy.
<laughs>
Ellerin parlıyor, inanılmaz.
Neden ellerim bu kadar parlak?
Bilmiyorum. Parmak yapım güzel mi peki?
Evet, aslında gayet güzel. Yine de üstleri sorunları var, cilt sorunu da var ama hepsi çözülür.
Ellerimize bakım yapılmalı.
Merak etme.
Yani çekim için hazırlık yapmalıyız ki bu Carl ve benim için gayet kolaydı ama Laser'ın işi biraz zordu.
Ah tanrım.
Dostum, okullardan kilim bile dokunur.
Bildim bileli bu kıllar burada ama milyon dolar kazanmak için ne gerekiyorsa yapmalı.
Ellerim artık iğrenç görünmediğinden gerçek bir dergi için modellik yapabiliriz. Ve bu fotoğraflar bu saatlerin tanıtımı için Amerika çapında billboardlarda sergileniyor olacak.
Çok korkutucu.
Evet, kasma kendini.
Tamam, yani saat güzel görünüyor.
Gerçekten kolay olacağını sandım ama bu işte epey kötüymüşüz.
Evet, şöyle tut.
Saati bir yılan takıyormuş gibi duruyor. <laughs> Dostum, bu iş çok zor. Senin nasıl yaptığını görsem. Oo.
Ne?
İnanılmaz. Ürün daha iyi görünüyor çünkü elim benimki kadar titremiyor. Ama el mankenliği şık saatler takmaktan ibaret değil. Bazen tuhaf şeyler için mankenlik yapıyorsunuz. Niye kıpırdıyorsun?
Çünkü kamera ardında yılan tutan bir adam var.
Nefes al Carl, nefes al.
Öbür elini buraya koy ve başını biraz destekle.
Tabii, elbette.
Son olarak bir de Immortals of Aveum'dan bahsetmem gerek. Videomuzun sponsoru. Onu orada tut, tamam, mükemmel. Şimdi hem saat hem yılan hem de oyunla modellik yapıyor. Şuna baksana, çok acayip.
Immortals of Aveum büyülü bir birinci şahıs nişancılık oyunu. Jack adında bir savaş büyücüsü olarak dünyayı kurtarmaya çalışıyorsun.
Beni de kurtarsa?
<laughs> Şimdi de oyunun Xbox sürümü için akreple modellik yapması gerek.
Asla yapmam. Dostum.
Şuradan ve buradan tutman gerek.
Hayvan için güvenli mi bu?
Evet, mükemmel, mükemmel.
<gasps> Tamam hadi hadi konuş. Şu oyunu anlat da bitsin artık.
Oh, 25 farklı büyü kullanabiliyor ve karakterinizin oynama stilinize uyması için 80 farklı yetenek açabiliyorsunuz. Carl, sence Immortals of Aveum bu fotoğrafı sevecek mi?
Immortals of Aveum. Umarım beğenirsiniz.
Carl, korkunç hayvanları tuttuktan sonra gidip NFL oyuncusu olacağız. Immortals of Aveum'u yaratan kişiler aynı zamanda Halo, Call of Duty ve Dead Space'in ödüllü hikayelerini de yazdılar.
Hepsi sevdiğimiz hikayeler.
Aa, hareket ediyor. En güzel yanıysa beni bölüm sonu canavarı yapmaları ve beni öldürürseniz diğer canavarlara kıyasla daha çok altın kazanıyorsunuz.
Tamam, bendesin, bendesin. Bakma sakın.
Immortals of Aveum'un ücretsiz deneme sürümü şu an Xbox ve PS5'te ve Steam'de de ücretsiz bir demo mevcut.
Orada hissediyorum.
Açma gözlerini, sakın bakma.
Elimin altında.
Sakın bakma.
İşimizi o kadar kötü yapıyoruz ki sponsorun fotoğrafları kabul etmesi için el mankeninin dahil olması gerekti. Immortals of Aveum'u denemek istiyorsanız hemen aşağıdaki linke tıklayın. El mankenliğinden emekli oldum. Ve fotoğraflar pek güzel olmasa da yine de ülkenin her yerinde billboardlarda bulunuyor. Ve sonunda şimdi sırada yılda 10 milyon dolar kazandıran bir iş var. Aynen öyle. Birazdan resmen NFL'e gireceğim.
Bu hep benim hayalimdi.
Sahte olduğunu düşünseniz de şu an profesyonel bir oyuncu olmak için Buccaneers'la 10 milyon dolarlık gerçek bir sözleşme imzalıyorum.
Merhaba, nasılsın? Hoş geldin.
Ödemeyeceğiz yazsa da en azından 10 milyon dolarlık bir sözleşme.
Hayır hayır, oradaki tutara odaklan.
Artık resmen anlaştık. Tebrik ederim.
Evet.
Evet, önümüzdeki 48 saatte resmen oyuncunuzum.
Resmen oyuncumuzsun.
Söz sizi yüzüstü bırakmam.
Söz veriyorum sizi yüzüstü bırakacak.
Sözleşmenin sonuna doğru takımla beraber 60 bin taraftarın huzurunda sahaya çıkacağım. İlk adım ağırlık çalışmak.
Fazla hafif olabilir. Hadi çek, hadi çek. Güzel, güzel.
Bana 10 milyon dolar ödediklerini sanmıyorum.
Biraz zorlayayım.
Güzel, güzel.
Şampiyon musun yoksa Falcon mısın?
Evet. Güzel. Oldu işte.
Evet.
Fark ettim ki NFL oyuncusuysanız insanlar bağırıp duruyor.
En güçlü oyuncunuzun kaldırdığı ağırlığı ayarlasan olur mu?
Yapabilir miyim bakalım. 12'lik set mi yapıyor? Yok artık.
Normal bir insan değil o.
Ah, bana vurmasını hiç istemezdim.
Bir kez daha, bir kez daha.
Bu futbol!
Son bir, son bir. Güzel.
Ah, huh. Ah, NFL neden bu kadar zor? Ah, bu yaptığım sıradan idmana kıyasla nasıl?
Epey acınası.
Umarım bu baş dönmesi de geçer.
Geçecek, zamanla alışırsın.
<laughs> Tamam. Sırada Tampa Bay Buccaneers'ın antrenman sahasında ilk idmanıma çıkmak var. Elbette koçumla tanıştım. Keyifler nasıl?
Merhaba Mr. Beast. Ben koçunum. Nasıl keyifler?
Güzel. Ve yeni takım arkadaşlarım.
Çok memnun oldum dostum. Ben Şak. Çocuklarım sana bayılıyor.
Öyle mi?
Videolarına ve şu Kargamis şekerlerine bayılıyorum.
Gerçekten mi? <laughs> Ve yeni takım arkadaşlarım takımla sözleşme imzaladığıma inanamadı.
Evet!
Ben de onlara sözleşmemi gösterdim. Sizin imzaladığınızda böyle bir şey miydi?
Yalnız benden daha çok kazanıyorsun. Ben o kadar almıyorum.
<laughs>
Ama dikkatli oku. 48 saat içinde feshedilmezse diyor ve zaten feshedeceğiz. Sen de satır aralarını iyi okuyorsun. Resmen aramızdasın.
Evet, teşekkür ederim. Yeni takım arkadaşlarım orada.
Hoş geldin dostum. Sıkı çalışmalısın.
Bu adamların yanında çocuk gibiyiz. Kocamanlar. Şuna baksanıza. <laughs> Açık konuşayım. Hiç Amerikan futbolu oynamadım. Beni vurucu yaptılar ama hiç beceremedim.
Haya!
Mr. Beast, sana ihtiyacımız var. Yarın için hazır olman gerek.
Haklısın, haklısın, haklısın. Oyun kurucu olurum. Daha önce oyun kurucu olarak da oynamadığımdan mümkün olduğunca uzağa pas attım.
Gol oldu.
Bilmiyorsanız söyleyeyim. Girdiğim takım Tom Brady'nin Super Bowl kazandığı takım. Yani ona bir sürpriz yapmak güzel olur dedim. Aa, açtı işte Tom. Aa, neredeyse çarpıyordu.
Tom, ne haber dostum?
Ne haber Tom?
Dostum?
Keyifler nasıl millet? Söyleyin bakalım.
Bir arkadaşım var. Eğer ona bir selam verirsen düşüp bayılabilir. Hadi.
Hayır, yapma böyle ama. Ama bunu yapma, tamam mı?
Evet, hadi yap şunu.
Lennon, seni seviyorum dostum.
Aa, bayıldım ha.
Ardından idmanın geri kalanı şakalaşmakla geçti.
Küçük adam.
Oo, vay canına Tarek.
Çok küçük.
Sen kameraya dönebilirsin.
Pekala millet, görüşürüz.
Bazı insanların hala 2 günlük kontratıma dair soruları vardı. O yüzden Bugs da benim için bir basın toplantısı düzenledi.
Önümüzde büyük bir maç var. Sorularınızda ciddiliğinizi koruyun lütfen.
Bu reklam kampanyası mı? Burada olma sebebiniz nedir?
Mümkün olan en güzel videoyu çekmek.
Evet, bir reklam kampanyası. NFL oyuncusu olmadığım gayet belli.
Jimmy, yeni takımında olmak nasıl bir his?
Açıkçası harika bir his. Beklediğimden çok daha hızlı benimsediler.
Ne zaman sahaya çıkmayı bekliyorsun?
Aa, hiç. Ve bunun sadece bir kampanya olduğunu açıkladıktan sonra ölçü aldırmaya gittim.
Boyu 1.94.
1.94 mü? Carl, sen 1.95'tin.
1.95'im,
evet. Ekipmanımın ve üniformamın hazırlanması için ölçülerin alınması gerekiyor.
<laughs> Gerçekten çok güzel duruyor.
İşte oldu. Ve üniformamı da giydikten sonra maç günü resmen geldi. Bunu yapmama nasıl izin verdiler bilmiyorum. Beni kabul etmelerine şaşırdınız mı?
Evet.
İmzaladığım ilk futbol topu bu.
Jimmy her an sahaya çıkabilir.
100 fark yaparsanız sahaya çıkabilirmişim. Farkı açıp bana bir iyilik yapın çocuklar.
Anlaştık.
İlk maçına çıkacak ve muhtemelen son maçına.
Kesinlikle son maçı.
Bu nasıl mümkün?
Topları ateşleyin.
İnanılmaz. Oo!
Ve bu çıkacağım tek NFL maçı olduğu için takım benim önde çıkmama izin verdi. Gidelim millet. Oo! Woo!
Jimmy! İşte arkadaşımız.
Woo! Oyuncular bizi ezip geçmese iyi olur. Woo! Hayatının en güzel günü bu mu sence?
Hayatımın en güzel günü bu Jimmy. Seni seviyorum.
Oyuncular yanımızdan geçiyor.
Jimmy bir NFL oyuncusu. Wow!
Keyifler nasıl?
Çok yaşa Bugs.
Hiç sahaya çıkmayacak olsam da yüzünüzü kara çıkarmayacağım.
Amerika gibisi yok.
Ne büyük bir uçak.
Amerika!
Hadi futbol oynayalım. Evet!
Buccaneers'a beni resmi bir NFL oyuncusu yaptıkları için çok teşekkür ederim. Açıkçası sahaya çıkmadığım iyi oldu. Çünkü bana çarpacak olsalar muhtemelen ölürdüm. İşin orada kapandığını sanıyordum. Sonra Falcons bu tweet'i attı. Mr. Beast'in sıradaki meydan okuması. Gol atın ve oyunu kazanın. Ben de karşılık olarak statlarını bombalıyorum.